Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Auto Backup dosyası nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bunun dışında kırma işlemini henüz yeni yapmış olan arkadaşlarımız için de ItemZFlow nasıl kurulur, oyunlar nasıl aktif edilir, nasıl seçilir ve oyunlar nasıl oynanır onu göstereceğim. Sözü fazla uzatmadan ilk olarak backup dosyamızı kuralım isterseniz. Ayarlara giriyoruz. Sistem. Şuradan sistem yazılımı. Yedekle ve geri yükle. PlayStation 5 sisteminizi geri yükleyin. Çarpı tuşuna basalım. Geri yükle. Şuradan evet'e basıyoruz ve PlayStation 5 konsolumuz yeniden başlatılacak ve indirip kurmuş olduğumuz backup dosyası kurulmuş olacak. Tabi bu işlem 1-2 dakika sürebilir. O yüzden sabırla bekleyelim. Tabi kurulum tamamlanana kadar da şunu söyleyeyim. Arkadaşlar lütfen konuda yazılanları okuyalım. Videoları izleyelim. Bu videolar sizler için çekiliyor. Açıklamalar sizler için yapılıyor. Yani kendimiz için yapmıyoruz bunu. Bunları siz okumazsanız, siz izlemezseniz hiçbir şeyi halledemezsiniz. Yamalar yapıyoruz mesela. Kurulum araçları paylaşıyoruz. Ya kurulum araçlarıyla siz uğraştığınız zaman siz de ekstra bir deneyim kazanmış oluyorsunuz. Bizler de bu işi bilmiyorduk. Bu işlemleri izleye izleye, yapa yapa öğrendik. Ya bu işlemi de siz yaparsanız bu sizin için bir artı olur. Anlatmak istediğimiz bu. Kısaca konsolumuzun açılmasını bekleyelim bu arada. Bunun dışında yeni kırma yapacak olan arkadaşlarımız için de şimdi ItemZFlow'unu da kuracağız. Oyunlar nasıl çalıştırılıyor, nasıl seçiliyor, nasıl oynanıyor onu da göstereceğiz. Evet, PC tuşuna basalım. User'a basıyoruz. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu an backup dosyamız yüklendi. Hiçbir işleme başlamadan önce şu an şeye girelim, ayarlara. Çünkü dilimiz değişti. Sistem, language yani dil, dili değiştir. Buradan Türkçemizi seçelim. Türkçe, Türkçe, Türkçe. Evet, Türkçeyi seçtik. Evet, çıkış yapalım buradan. Şuradan medya içeriklerine giriyoruz. Şurada YouTube var. Çarpıya basalım.
Evet, tamam. Evet, gördüğünüz gibi şu an kırma işlemi yapılıyor. Bu kırma işlemi tamamlandıktan sonra PlayStation 5 menüsüne atılacağız. Yönlendirileceğiz yani. Bekleyelim. Evet, PlayStation 5 menüsüne yönlendirildik. Şuradan hiçbir işlem yapmıyoruz yine. Direkt ayarlara gireceğiz. Ayarlara giriyoruz ve en aşağıda bulunan Debug Setting'e basıyoruz. Şuradan Package Installer'a, evet, ItemzFlow kuralım. Evet, zaten yüklü diyor da biz yine yükleyelim sizin için. Evet, ItemzFlow'u yükledik şu an. Şu an yeni kırdım. Bakın, aynı kırmamış olan arkadaşlar için söylüyorum. Ben de sizin gibi yeni kırdım konsolumu. Şuradan oyunlara girelim. Bakın, oyunlar yok. ItemzFlow'a giriş yapıyoruz. Tamam. Tamam. Evet, şu an hiçbir oyun yok. Şuradan çarpıya basalım. Change'e girelim. MNT klasörünü bulalım. Evet. Çarpıya basalım. Şuradan harici hard diskimizin yani SSD'mizin olduğu USB 0 var biliyorsunuz. Belki bilmeyenler için söylüyorum. USB 0'a basıyoruz. USB 0 yani. Şurada oyunlarımız var zaten. İstediğimiz oyunun üstüne gelip kare tuşuna basıyoruz. Evet, mesela ben Evil West'e gireyim. Kareye basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kareye bastım. Yuvarlak tuşuna basalım. Şu an oyun yok. Üçgen tuşuna basıyorum. Evet. Oyun çıktı karşıma. Oyunun üstü. Hatta bir kere daha göstereyim size. Tekrardan Change'e giriyoruz. MNT klasörünü bulalım. MNT. Yine USB 0. Evet. Şuradan Alone in the Dark'ı seçelim bu sefer kare tuşuyla. Evet. Alone in the Dark'ı da seçtik. Geri gittik. Üçgen tuşuna basıyoruz. Evet. Alone in the Dark da çıktı. Şimdi oyun çalıştıracağız. Oyunumuzu seçtik, aktifleştirdik. Şimdi oyunumuzu çalıştıracağız.
Çalıştırmak istediğimiz oyunun üzerine gelip çarpıya basıyoruz. Evet, başlata basıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun açılmadı. Bu böyle kaldı. Biz ne yapacağız? PC tuşuna basacağız. PC tuşuna basıyorum şu an. Menüye gideceğim. Menüde oyunlarımız çıktı gördüğünüz gibi. İstediğim oyuna gelip çarpı tuşuna basayım. Basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı. Yani oyun nasıl çalıştırılır gösterdik. Seçilir, aktif edilir. Ya hemen hemen bütün her şeyi sizlere gösterdik. Hatta bakın yine çıkayım. ItemzFlow. Yeni kırma işlemi yapacak olan arkadaşlar. Yine izleyin. Kırma işlemini yaptınız. ItemzFlow'da nasıl oyun seçeceğinizi, aktif edeceğinizi bilmiyorsunuz. Buradan çarpıya basıyorsunuz. Change'e giriyorsunuz. MNT'yi buluyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Şuradan USB 0 çarpıya basıyorsunuz. Şu an yine bir oyun seçeceğim. Silent Hill 2'yi seçiyorum. Kare tuşuyla bakın. Oyunun üzerine gelip kare tuşuna basacağım. Seçtim oyunumu. Yuvarlak tuşuna bastım. Üçgene basıyorum ki oyun çıksın. Evet, üçgene bastık, oyun çıktı. Ben şimdi Silent Hill'i oynamak istiyorum. Silent Hill'in üzerine gelip çarpıya basıyorum. Başlata basıyorum. Oyun buradan açılmadı. Açılan olursa şayet de menüden çalıştırmasına gerek yok. Bakın oyun açılmadı. Bekliyorum, bekliyorum, oyun açılmıyor. Ne yapacağım? Yine PC tuşuna basacağım. PC tuşuna bastım. Bakın oyunum çıktı burada. Oyunun üstüne geleceğim. Gene çarpıya basacağım. Ve oyunun açılmasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi.